Mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Öncelikle çevre sorunlarını dile getirdiğinizden dolayı tek tek size teşekkür ediyorum. Bugün sizleri kentimizin çevresel geleceğini doğrudan ilgilendiren ve kamuoyunun doğru bilgilendirmesi zorunlu kılan önemli bir teknik süreç hakkında açık ve şeffaf biçimde bilgilendirmek üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. iki bin üç yılında hizmete alınan ileri biyolojik arıtma tesisimizin terfi sisteminde yürüttüğümüz modernizasyon çalışmaları kapsamında mevcut pompaların ekonomik ömrünü tamamlaması ve sistem güvenliğinin sürdürülebilir biçimde sağlanamaması nedeniyle zorunlu bir geçici duruş süreci uygulanmaktadır. Bu kapsamda tesisimiz yirmi beş Kasım on beş Aralık iki bin yirmi beş tarihleri arasında arıtma fonksiyonu geçici olarak durduracaktır. Bu karar olası bir sistem çökmesi, kontrolsüz deşarj ve uzun vadeli çevresel tahribat riskinin önüne geçmek amacıyla mühendislik esaslarına ve teknik zorunluluklarına dayanarak alınmıştır. Kısa vadeli bu duruş uzun vadeli çevre güvenliği teminatı olarak değerlendirilmelidir. Bu süreçte on beş yirmi gün boyunca tüm atık suyun Dicle Nehri'ne verilmesi, özellikle kurak bir dönemde denk gelmesi durumunda nehirde gözle görülebilir kirlilik ve ekolojik stres yaratabilir. Ancak deşarjın Kasım sonu Aralık ortası gibi debinin ön, görece yüksek, su sıcaklığının düşük olduğu bir zaman diliminde planlanmış olması ve sürecin sıkı izleme ile dezenfeksiyon eşliğinde yürütülmesi halinde nehir ekosisteminin bu geçici yükü tolere etmesi mümkündür. Bu çerçevede kalıcı bir tahribat riski düşük görülmektedir. Asıl risk arıtma tesisinin yenilenme süresinin uzaması veya deşarj sürecinin planlanan takvimin dışında taşması durumunda ortaya çıkacaktır. Hedefimiz on beş Aralık itibariyle modernize edilen terfi sistemiyle tesisimizi tam kapasiteyle yeniden devreye almak ve Dicle Nehri'ne yalnızca arıtılmış su deşarjını kalıcı ve güvenli biçimde sürdürmektir. Süreç boyunca hem teknik gelişmeleri hem de çevresel izleme sonuçlarını kamuoyuyla düzenli biçimde paylaşma, şeffaflık ilkesinden taviz vermeden sorumlu kalmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim arkadaşlar.